İntegral konusuna bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde belirli integralden bahsedeceğiz arkadaşlar. İntegral fx dx ifadesinin integrali, yani fx'in integrali büyük fx artı c olmak üzere. Eğer integralimize sınırlar vermişse, a'dan b'ye fx dx şeklinde soruluyorsa integralimiz, buna biz a'dan b'ye belirli integral adı veriyoruz. Ve bunu fx a'dan b'ye şu görmüş olduğunuz şekilde ya da fx a'dan b'ye şeklinde gösteriyoruz. Bunun karşılığı ise arkadaşlar, bakın dikkat edin. Fx'in integrali büyük fx olmak üzere önce üst sınırımızı yazıyoruz. Fb eksi fa şeklinde alt sınırımızı yazıyoruz ve ikisinin farkı bize bu integralin, bu belirli integralin sonucunu vermiş oluyor. Yani belirli integralin sonucunda bir sayı bulmuş oluyoruz. Bu yüzden artı c dememize de gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani c yok burada. Belirli integralde c kullanmıyoruz. Örnek verecek olursak x kare artı üçün birden ikiye integrali sorulmuş bize. Öncelikle x kare artı üçün integralini alıyoruz. Nedir? X küp bölü üç artı üç çarpı x olur. Sınırlarımız birden ikiye idi. Önce üst sınırımızı yazıyoruz. ikinin küpü bölü üç artı iki çarpı üç olacaktır. Eksi alt sınırımızı yazıyoruz. birin küpü bölü üç artı üç çarpı bir şeklinde. Daha sonra düzenliyoruz. Eşittir ikinin küpü sekiz bölü üç artı altı eksi bir bölü üç eksi üç olacaktır. sekiz bölü üç eksi bir bölü üç yedi bölü üç olacaktır. altı eksi üç de artı üç olacaktır. Buradan üç kere üç dokuz, yedi daha on altı bölü üç olarak bu integralin sonucu bulunur. Diğer örneğimiz ise sıfırdan pi bölü dörde tanjant x'in integrali sorulmuş bize. Öncelikle tanjant x'in integralini alalım. Tanjant x yerine sinüs x bölü kosinüs x diyoruz. Burada kosinüs x'e u dersek türevi, yani diferansiyeli eksi sinüs x dx du olacaktır. Yani sinüs x dx eşittir eksi du olarak bulunacaktır. Demek ki integral eksi du bölü u şeklinde karşımıza çıkar. Bunun integrali ise eksi ln u'dur arkadaşlar. Bunu getirip yerine yazdığımız zaman eksi ln u gördüğümüz yere kosinüs x yazıyoruz. Mutlak değer içerisinde kosinüs x, sınırlarımız sıfırdan pi bölü dörde diyoruz. Şimdi sınırlarımızı yerleştirelim. Eksi ln kosinüs pi bölü dört eksi Ln kosinüs sıfır olarak yerleştirmiş olduk. Değerlerini bulalım. Eksi kosinüs pi bölü dört biliyorsunuz kök iki bölü ikidir. Eksi kosinüs sıfır ise bire eşittir. Yani ln bir olur. Buradan eksi ln kök iki bölü iki eksi sıfır olur. Yani integralimizin sonucu eksi ln kök iki bölü iki olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz ise pi bölü altıdan pi bölü üçe sinüs x'in integrali sorulmuş bize. Burada sinüs x'in integrali biliyorsunuz eksi kosinüs x idi. Sınırlarımız pi bölü altıdan pi bölü üçe olacaktır. Eşittir eksi kosinüs pi bölü üç, önce üst sınırı yazdık, eksi kosinüs pi bölü altı olarak sınırlarımızı yerleştirmiş olduk. Tekrar eksi diyoruz. Kosinüs pi bölü üç yani kosinüs altmış bir bölü ikiye eşittir. Eksi kosinüs otuz ise kök üç bölü ikiye eşittir. Buradan eksi de dağıtarak yazacak olursak kök üç eksi bir bölü iki olarak bu integralin sonucu bulunur. Bir diğer örneğimiz sıfırdan pi bölü dörde tanjant x çarpı sekant kare x'in integrali sorulmuş bize. Burada tanjant x'e u dersek bir artı tanjant kare x dx du olacaktır. bir artı tanjant kare x'i de düzenlerseniz sekant kare x olduğunu görürsünüz. Du'ya eşit olur. Yani integral tanjant x yerine u yazıyorum. Sekant kare x dx yerine de du yazıyorum. Ve integralimin sonucu u'nun karesi bölü iki olarak çıkıyor karşıma. Yani bir bölü iki u dediğimiz ifade tanjant x'ti. Tanjant kare x olarak buluruz. Sınırlarımızı yazıyoruz şimdi. sıfır ile pi bölü dört. Buradan sınırlarımızı yerleştirecek olursak tanjant kare pi bölü dört eksi tanjant kare sıfır olacaktır. bir bölü iki çarpı tanjant kare pi bölü dört bire eşittir. Eksi tanjant sıfır sıfır olduğu için karesi de sıfır olacaktır. Yani işlemimizin sonucu bir bölü iki olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde ise bir kök üç aralığında on iki bölü x kare artı birin integrali sorulmuş bize. Bunu on iki çarpı integral birden kök üçe bir bölü bir artı x kare şeklinde düşünecek olursak on iki çarpı bir bölü bir artı x karenin integrali arc tanjant x olacaktır. Çünkü arc tanjant x'in türevi bir bölü bir artı x kareydi. Sınırlarımızı yazıyorum. birden kök üçe yerleştirelim. on iki çarpı arc tanjant kök üç eksi arc tanjant bir olarak çıkacak karşımıza. Bu da on iki çarpı arc tanjant kök üç, yani hangi açının tanjantı kök üçtür diye soracak olursanız altmış derece olacaktır. Eksi arc tanjant bir, hangi açının tanjantı bir derseniz kırk beş derece olacaktır. Buradan on iki çarpı on beş derece olarak sonucu bulmuş oluruz. Yani bu da yüz seksen dereceye karşılık gelir diyoruz. Bir diğer örneğimiz de ise eksi pi bölü üçten sıfıra kök içerisinde kosinüs iki x artı birin integrali sorulmuş bize. Burada arkadaşlar kosinüs iki x yerine iki tane kosinüs kare x eksi bir kullanabiliriz yarım açı formülünden artı bir. Bu da kök içerisinde iki tane kosinüs kare x kalacaktır. Bu da kök, kök iki çarpı mutlak değer içerisinde kosinüs x olarak çıkacak karşımıza. sıfır ile eksi pi bölü üç aralığı dördüncü bölgedir. Dördüncü bölgede de kosinüs artı olduğu için sonuç kök iki çarpı kosinüs x çıkacak. O halde integral eksi pi bölü üçten sıfıra kök iki çarpı kosinüs x dx ifadesi karşımıza çıktı. Kök iki çarpı kosinüs x'in integrali sinüs x'tir. Sınırlarımızı yazıyoruz. Eksi pi bölü üçten sıfıra. Bu da eşittir kök iki çarpı sinüs sıfır eksi sinüs eksi pi bölü üç olacaktır. Devam edeceğiz. Kök iki çarpı sinüs sıfırın değeri sıfırdır. Eksi. Burada eksi pi bölü üçteki eksiyi dışarı çıkartacak olursanız eksi sinüs pi bölü üç olur. Yani kök iki çarpı sinüs pi bölü üç karşımıza çıkacak. Sinüs pi bölü üç de sinüs altmış. Sinüs altmışın değeri de kök üç bölü ikidir. Sonuç kök altı bölü iki olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz ise dört ile sekiz aralığında bir bölü x kare artı x'in integrali sorulmuş bize. Öncelikle bir bölü x kare artı x ifadesini basit kesirlere ayırıyoruz. Yani bir bölü x çarpı x artı bir şeklinde düşünürsek A bölü x artı b bölü x artı bir diyeceğiz. Payda eşitlediğimizde bir eşittir. Bakın paydayı tekrar yazmama gerek yok. A çarpı x artı bir artı b çarpı x olur. Buradan x yerine eksi bir alırsak a'nın katsayısını sıfır yapmak için eksi b eşittir birden b'nin değerini eksi bir. X yerine sıfır alırsak bu sefer b'nin katsayısını sıfır yapmış olduk. A eşittir direkt bir olur. İntegralimizi yeniden yazıyoruz. dörtten sekize a gördüğümüz yere bir yazarsak bir bölü x eksi bir bölü x artı bir ifadesi karşımıza çıkar. Bunun da integrali arkadaşlar ln x eksi ln x artı bir olacaktır. Sınırlarımız dörtten sekize. Bu da eşittir ln, ln'in özelliğinden x bölü x artı bir yazabiliriz. Yine sınırlarımız dörtten sekize. Önce sekiz yazıyoruz. Ln sekiz bölü dokuz eksi tekrar ln şimdi dört yazıyoruz. dört bölü beş olacaktır. Yine ln'in özelliğinden ikisini birbirine bölecek olursak sekiz bölü dokuz çarpı ters çevirip beş bölü dört olarak yazacağız. Yani ln buradan sekiz ile dördü sadeleştirirseniz iki kalır. iki kere beş on bölü dokuz olarak bu integralin sonucu bulunur. Başka bir örneğimizde e'den e kareye ln x bölü x'in integrali sorulmuş bize. Burada ln x'e u diyecek olursak diferansiyelini aldığımızda bir bölü x dx'in du olduğunu görürüz. O halde integral ln x yerine u yazdım. bir bölü x dx yerine de du yazdım. Ve bunun integralinin u'nun karesi bölü iki olduğunu gördüm. Yerine de ln x yazacak olursak ln kare x bölü iki çıkar karşıma. O halde ln kare x bölü iki sınırlarımız e kare e şeklinde belirlenmiş. bir bölü iki parantezinde ln e'nin karesinin karesi eksi yine ln e'nin karesi şeklinde sınırlarımızı yerleştirmiş olduk. bir bölü iki. Buradan ln e'nin karesi iki olacaktır. ikinin karesi eksi. Ln e de bir olacaktır. Yani birin karesi. Sonuç olarak bir bölü iki çarpı dört eksi birden üç olur. Yani integralimizin sonucu üç bölü iki olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde ise sıfırdan ikiye sınırlarımız e üzeri dört x'in integrali soruluyor bize. E üzeri dört x'in integrali arkadaşlar öncelikle E üzeri dört x bölü dört olarak bulunacaktır. dört x'in türevi dört olduğu için paydaya yazıyoruz. Çünkü tekrar türevini aldığımızda dörtler sadeleşmesi gerekiyor. Sınırlarımız sıfır ile iki aralığında. Yerleştirelim. O halde bir bölü dört parantezinde yine e üzeri dört çarpı iki eksi e üzeri dört çarpı sıfır olacaktır. Yani bir bölü dört çarpı e üzeri sekiz eksi e üzeri sıfır olur. Buradan sonuç bir bölü dört çarpı e üzeri sekiz eksi bir olacaktır. Yani integralimizin sonucu e üzeri sekiz eksi bir bölü dört olarak bulunur. Bu dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.